Abiler tekrardan hoş geldiniz. Ben mikrofonu ehline bırakıyorum.
Kardeşlerim, derslerimiz başladı başlayalı şu üç şey üzerinde duruyoruz. Diyoruz ki Kur'an, Allah'ın yasaları, Kur'an, Kur'an'da bahsedilen üç şey var ve bu üç şey üzerine bu din kurulmuştur. Bu Kur'an üç şeyden bahseder. Tevhid, yani la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Ondan başka hüküm koyan yoktur. İnsanların hayatlarına müdahale edebilecek tek merci ve otorite alemlerin Rabbidir. Onun çocuğu yoktur. O doğurmamıştır, doğurulmamıştır. Bu Kur'an tevhidden bahseder. altı bin altı yüz altmış altı ayetin gelme sebebi Allah'ın birliğidir. Allah'ın diğer yaratıklardan münezzeh olduğunu anlatmak için gelmiştir. Alemlerin Rabbi Allah'ın göklerin ve yerin tek Rabbi ve tek ilahı olduğunu anlatmak için Kur'an gelmiştir, indirilmiştir. Yani bu Kur'an bir tevhidden bahseder. İki, risaletten bahseder. Daveti dinlemeyen, İslam'ı dinlemeyen kavimler hangi helaklarla helak olmuştur? İşte bu Kur'an bundan bahseder. Kardeşlerim, son ise ahiretten bahseder. Ahiret, yani tüm insanlığın Adem Aleyhisselam'dan itibaren kıyamete kadar yaşayan tüm insanların hesap vereceği bir yerdir kıyamet. Kur'an kıyametten bahseder, ahiret gününden bahseder ve kıyamet nasıl kopacak? Her insan, şurada nefes alan her insan, bizden önce yaşayan her insan, Adem Aleyhisselam'dan sonra gelen oğulları, sonraki gelen yüz yirmi bin peygamber ve onların kavimleri, milyarlarca insan, Çin'deki insan, Hindistan'daki insan, insan bir gün ölecek, Rabbinin huzuruna varacak ve dünyada ne yaptıysa onun hesabını verecek. İşte bu Kur'an bundan da bahseder kardeşlerim. Kardeşlerim, bir konuya daha girip hemen dersimize başlayacağız. Unutmayın ve bilin ki yeryüzünde üretilmiş, beşer tarafından, insan tarafından üretilmiş bütün ideolojiler Allah'a karşı aslında Allah'ın otoritesini, ilahlık otoritesini almak için icat edilmiş sistemlerdir. İnsanoğlunun üretmiş olduğu, insanoğlundan kaynaklı, beşerden kaynaklı tüm sistemler Allah'a savaş açmak için oluşturulmuş, insanların insanlara tahakkümünü oluşturmak için meydana gelmiş akımlardır, fikirlerdir ve insanlar Allah'ın otoritesini yeryüzünden kaldırmak ve kendi otoritelerini yeryüzüne hakim kılmak için oluşturmuş fikirlerden oluşur ve yeryüzüne insan kaynaklı tüm fikirler, beşerden gelen tüm yönetim şekilleri aslında yeryüzüne insanlığa zulüm için kurulmuştur. İnsanlığa zulüm için gelmiştir. İnsanlığa mutluluk yerine, huzur yerine, sekinet yerine zilleti, sıkıntıyı ve üzüntüyü getirmiştir. Dolayısıyla Allah'ın sisteminden, Allah'ın koymuş olduğu kanunların dışındaki kanunların her biri batıl, insanlığa zulüm için gelmiş ve beşeri, insanlığı helak etmek, helak etmek için gelmiştir. Bunların tamamına batıl düşünceler, şirk düşünceler, şirk akımları diyeceğiz. Allah'ın sistemine, Allah'ın yasalarına da Allah'ın dininin akımı diyeceğiz, yönetim şekli diyeceğiz, İslam diyeceğiz. Kardeşlerim, bütün yönetim şekilleri Allah'ın dininin haricindeki, Allah'ın nizamını, da, nizamının haricindeki, Kur'an'ın bize gön bahsedilmiş, Kur'an'da bahsedilen tüm yasalar harici e, bütün izimler batıldır, şirk düzenleridir. İnsanlığı zulme ve zillete sürükler. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, Allah'ın sistemi, Allah fıtratları bildiği için yeryüzüne sekineti, huzuru, mutluluğu, güvenliği getirir. Allah'ın dışındaki tüm sistemler insanlığa zulüm getirir. Bismillahirrahmanirrahim dersimize başlıyoruz. Buyurun.
Yolculuk Adabı adlı babtayız. Bismillahirrahmanirrahim. Ka'b bin Malik'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tebük seferine perşembe günü çıktı. O sefere perşembe günleri çıkmayı severdi. Sahihayn'deki bir rivayete göre de genellikle perşembe günü sefere çıkardı, başka gün çıktığı nadir olurdu.
Devam et başkanım. Kardeşlerim, sefer arabayla da olsa, uçakla da olsa çok büyük bir zulümdür, eziyettir, yani yorgunluktur. Abi ben uçakla gidiyorum, yorgun olmam diyen var mı? Mesela biz Suudi Arabistan'a gidiyoruz değil mi? Buradan Konya, Konya'dan İstanbul'a, İstanbul'dan bekliyoruz havalanında. üç saat, dört saat tekrar biniyoruz. Ümre'ye gidenler için söylüyorum. Uçak bile bir yorgunluk sebebidir. Uçağa binmek, inmek, beklemek yorgunluk sebebidir. Seferin her türlüsü zahmetlidir. Bunu böylece bileceğiz. Evet abi.
Sahabi Sa'd bin Veda el-Gamini'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etti. Allah'ım sabahın erken saatlerini ümmetim için bereketli kıl. Hadisi Sa'd'dan rivayet eden ravi şu sözleri ilave ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir askeri birlik veya bir ordu gönderdiği zaman sabahleyin erkenden gönderirdi. Tüccar olan Sar da dua edilen bu berekete nail olmak için ticaret mallarını sabah erkenden gönderirdi. Bu sebepten dolayı zengin oldu, malı çoğaldı.
Canım kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin öğretileri sadece namaz, abdest, oruçtan ibaret değildir. Bizim tüm hayatımızı kapsar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize sadece ibadet öğretmedi. Bize tüm hayatı öğretti. Yani sabah evden çıkıp akşam eve gelinceye kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ne yaptığına hakimiz. Bunlara ne diyoruz? Hadisler diyoruz. Bu hadisler nerede toplandı? Kütüb-i Sitte'de. Kütüb-i Sitte ne demek? Altı tane hadis kitabı. Yani Buhari, Müslim, Nesai, İbn Mace, İbn Davud ve Tirmizi altı tane hadis kitabının içinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sabah uyanmasıyla başlayıp diğer sabaha kadar yaptığı tüm hal ve hareketler mevcuttur. Kim peygamberi örnek alırsa, kim Muhammed Aleyhisselam'ı örnek alırsa yeryüzünde en bereketli insan odur. Onun hayatını örnek alırsa sadece ahireti kazanıp cenneti kazanmak değil, kazan, elde etmiş olmayacaksınız. Sadece ahiret benim, ahireti kazandım, elhamdülillah kabir azabı görmedim, cennete direkt gittim olmayacaksınız. Dünyada da mutlu olmak istiyorsanız Muhammed Aleyhisselam'ı örnek alacaksınız. Sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurun. O tek lider, tek önderimiz, peygamberimiz, yol göstericimizdir. Kurtarıcımız, cennete götürme, cennete gitme sebebimizdir. Sadece ve sadece yeryüzünde anıldığında sevap kazanılacak insan Muhammed Mustafa'dır. Sadece ve sadece ona salavat getirirsek sevap alırız. Mesela bir tane şeyhin adını anarsanız sevap almazsınız. Filan adamın kerametlerini, iyi şeylerini anlatırsanız sevap almazsınız. İşte yöneticilerimizin isimlerini ansanız, yirmi dört saat elinizde tesbih alıp yöneticilerin adını okusanız okusanız Sonunda hiçbir şey elde edemezsiniz. Yeryüzünde bir insan vardır ki ki insandır, melek değildir, olağanüstü güçlere sahip değildir. Siz biz gibi ye, yiyen, içen, uyuyan bir insandır Muhammed Mustafa. Sadece onun adını andığımızda sevap alırız. Ona salavat getirdiğimizde sevap alırız. Kardeşlerim, salavatı çok getirin. İşte Allah'ın Resulü diyor ki, kim zengin olmak istiyorsa, kim parasına para, bereket koymak istiyorsa, evine bereketli olmak istiyorsa, ticaretine bereketli olmak istiyorsa, cepleri para dolmak istiyorsa, vallahi billahi yemin de ederim, kim sabah işine sabah namazı giderse kırk gün sonra bakın her türlü düzen yerine gelecektir. Ben ne kadar emin konuşuyorum, ben söylemiyorum ki. Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa Efendimiz söylüyor. Hadisi bir daha okuyun. Ondan sonra tekrar değerlendireceğiz. Evet abi, hadisi tekrar oku. Bak çok önemli. Hepimiz şurada çalışanız ya. Üniversite okuyanlar olsaydı bunu ben bu kadar önemsemezdim. Üniversiteliler sabaha kadar uyumayacak, akşama kadar yatacak. Onlara diyecek bir şeyim yok. Ama şuradaki kardeşlerimizin hepsi kim? Hepsi Allah razı olsun elinin emeğiyle geçinen, evine helal rızık götürmeye çalışan, sağda solda borsayla, bitcoinle uğraşıp durmayan, helalından kazanan kardeşlerim. İşte onun için değerlisiniz. Onun için iyisiniz. Onun için kut, çok ben sizi hayırlı görüyorum. O kadar uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz, geliyorsunuz. Bir de şurada e, Faruk abinizi salak sulak konuşan adamı dinlemeye çalışıyorsunuz.
Estağfurullah abi.
İnan öyle yani. Allah bin kere razı olsun. Yorgun argın çabalıyorsunuz. Gelip bir de şurada bizi dinliyorsunuz. Laf et, yani bu çok değerli, kıymetli kardeşlerim. Allah emeğinizin karşılığını inşallah hem bu dünyada hem de ahirette versin.
Amr bin Şuayb'in babası vasıtasıyla dedesinden rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Tek başına yola çıkan binekli ile iki kişi olarak yola çıkan binekli adeta şeytan ve avanesinin kötülüklerine hedef gibidir. Üç kişilik süvari ise bir topluluk demektir.
Kardeşlerim, yalnız yolculuk yapmamaya çalışın. Elinizden geldiğince arkadaşlarınızla, dostlarınızla yolculuk yapmaya çalışın. Evet abi.
Ebu Said ve Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Savaş şartlarında üç kişi birlikte sefere çıkarsa işlerinden birini kendilerine emir yapsınlar.
Devam abi.
İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. En hayırlı beraberlik, en hayırlı beraberlik dört kişiyle olur. Savaşa gönderilen ideal askeri birlik dört yüz erden, ideal bir ordu da dört bin askerden oluşur. on iki bine ulaşan bir ordu ise artık sayı azlığı sebebiyle yenilmez.
Devam abi.
Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Otlak yerlerde yolculuk ettiğinizde hayvanların otlamalarına fırsat verin. Kıraç yerlerde yolculuk yaparsanız hayvanları takatsiz kalmadan gidilecek yere varmalar için hızlı yürütün ve bir an evvel onları besleyin. Gece konaklarsanız yolun kenarına çekilin. Çünkü yol hayvanların geçeceği, haşeratın geceleyeceği yerdir.
Evet arkadaşlar, bir yerde oturduk. Bir yerde insanların yoldan geçmesine müsaade edeceksiniz. Yollarda, kenarlarda ayaküstü insanlar rahatsız edecek, kadınlar rahatsız edecek şekilde vakit geçirmeyeceksiniz. Boş boş aylak aylak yolların kenarlarında durmayacaksınız. Çarşıda, pazarda. Çünkü insanları rahatsız edersiniz. Ya bir yerlerde de kalacaksanız insanlara müsaade edeceksiniz. Yani çevre yolunda giderken otobanda sağa çekip yatmayacaksınız. Oranın emniyetini koruyacaksınız. Bir şekilde dinlenme alanınızı insanlardan uzak yerlerde yapacaksınız. Tehlikeli, e, tehlikeye sebep olacak şeylerden uzak duracaksınız. Dolayısıyla bu bizim için bir hayat anlayışı olacak. Kimsenin e, sıkıntı verecek, kimseye sıkıntı verecek iş, e, işleri işlerden uzak duracağız. Aynı zamanda bu yolculuk esnasında oluşacak, mesela olabilir ki bir tarlada, tapanda, bir kırda, kampta kalacaksak da bu e, kalacağımız yerler toplu yerler olacak. Ayrı ayrı dağınık yerlerde kalmayacağız.